Kitap okuyorsun. Niye?
Bugün değil mi düğün? Ne yapıyorsun burada? Korkuyor musun? Korkma. Mutlu olacaksın. Kenan iyi bakacak sana. Layık olacak. Benim gibi değil o. Hiç üzmeyecek seni.
Üzerse.
Bana geleceğim.
Niye?
Çünkü ben kırk yılda geçse seni seviyor olacağım.
Yüreğim yanıyor, kimseler bilmez. Bir sevdiğim vardı, ellere gitti. Bu dünyayı bana zindan ettin ya, bu dünyayı bana haram ettin ya. Dilerim sen de çek sevdiğim, sen de çek. Hani bana söz vermiştin, hani beni sevecektin ölümüne. Nerede senin sözün? Yalancı, nerede? Hani bu dünyada bir tek ben vardım senin için. Nerede? Nerede yalancı? Söylesene nerede? Seviyorum dedin, kanıma girdin ve aldattın beni sevdiğim. Ben, ben, ben seni ölümüne sevdim lan. Ben sana kalbimi verdim. Ben sana hayatımı verdim. Her şeyimi verdim. Sen bana neyini verdin? Söylesene vicdansız. Söyle. Hadi, hadi söylesene. Söyleyemezsin. Çünkü kalbin yok. Tüküreyim senin kalbine sevgili. Hadi git. Başkasını mutlu et. Ben böyle mutluyum. Dört duvarlı odamın içinde yine önümde bir kova. Mutluyum ben burada. Sen gittiğin günden beri senin arkandan bakıyorum. Gelir mi? Döner mi bir daha? Dönmeyeceksin. O piçle mutlu musun? Hadi git. Bir de bir de bana haber göndermiş. Çok mutluymuş. Bir kızı olmuş. Hadi git şerefsiz. Git. İstemiyorum. Bir daha bir daha ne senin yüzünü görmek istiyorum ne de ismini duymak istiyorum lan. Git şerefsiz. Sadece sevmiştim ben seni. Sadece bütün kalbimle sevmiştim ben seni. Anlamadın sen.
Anlama. İyi ki de anlamamışsın, gitmişsin. Çünkü de sen bir şerefsizsin. Sen beni hak etmedin. Sen bu dünyada hiçbir şey hak etmedin. Hadi git, git de o piçinle mutlu ol. Ben böyle mutluyum. Kovam önümde, çekiyorum. Kafam güzel olunca mutlu oluyorum. Hadi git şerefsiz. Ben böyle mutluyum. Ama şunu da unutma. Herkes hak ettiğini alacak bu dünyada. Git şerefsiz. Ben seni ölümüne sevmiştim. Ben sana kalbimi vermiştim. Umarım sen de bir gün seversin. Yanarsın benim gibi. Bu şiir benden tüm sevenlere ve sevdiğine kıymet verenlere gelsin. Burası Patnos. Ben Patnoslu Safo Başkan. O şimdi asker.